Hop diyor şunda oldum. Hop diyor bunda oldum. Hop şunda oldum. Hop bunda oldum. Hop şunda oldum. <laughs> Hop bunda oldum. Ay aman. <laughs> Lan arkadaş ya. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Bedwars'lara tam gaz ile devam ediyoruz. Pataküte dalacağız. Oyun başladı. Hemen şimdi yan tarafa doğru geçiyoruz kardeşlerim. Buradan hemen mor kardeşimize doğru gidelim. Siz de like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun şifresi ne olsun? Aa bak bak bak, adam hepiniz GG yazıyor. O zaman bu videonun şifresi GG olsun. Yorumlara good game yaz kardeşim. Good game. Good game yaz. Kalpleri kap. Hemen ben de buradan yan tarafa doğru geçeyim de kardeşimle bir kapışayım ya. Acaba adam neden herkes hepiniz GG'siniz falan dedi. Hile var diyor. Kimde var ya, bende yok. Bak. Ay ne kadar komik diyor öteki de. <laughs> Ne kadar komik yazdı. <laughs> Ne kadar komik Mükemmel. Abi harika ya. Harika ya vallahi. Adam diyor ki hile mile var diyor. Dur be kardeşim, bir açma bir dur ya. Dur bir açma bir dur, bir sakinle hemen bir dur. Hemen hemen hileyi açma. De ki ulan de acaba de açsam doğru olur mu de. Bir sor kendine, doğru olmaz. Onu anlarsın zaten sen belli bir süre sonra. Okey, açma hileyi. Lütfen rica ediyorum. Dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Hemen hızlı bir şekilde ben de buradan bir yan tarafa doğru geçeyim. Sado Pro hileyim falan filan demiş ha arkadaşlar. İşte o oymuş yani. Sado Pro'ymuş hileyim hileyim diyen. Kolay lekeleri oyundan söker Sado diyor. Haydi sen deterjan mısın kardeşim ya? Sen deterjan mısın? Dur bakayım bir ya. Hangi renktin sen? Kırmızı mıydın? Beyzen Beyze buradan giderken birazcık tabi fazla vakit kaybediyoruz adamın gelişmesi adına. Ama biz de tabi o arada boş durmuyoruz yani. Gidip hemen şuradan koruma üçlük malzeme falan alıyoruz. Ateş topu alıyoruz. Rakiple buluştuğumuz zaman o ateş toplarını bam güm bam güm bam güm bam güm headshot yapacağız adama. Vay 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 vay. Ne yapıyorsun be? Oydu. Deterjan kardeşim hoş geldin, gel. Gel buyur gel. <laughs> Olta niyetine kullanıyor şeyi. Obsidiyen olmuş olabilir mi diye bir kafamdan geçirsem, olamadığını düşünsem, gittiğimde obsidiyen olarak görsem, sonra çığlık atıp kaçsam. Ne oldu ya? Nereden geldi ateş topu bana? Merkez civarı bir yerden geldi galiba. Boşluğa düştü. Ay sen base'ini mi savunacaksın sen? Sen base'ini mi savunacaksın sen? Ay ay ay. Ay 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 ay. Dur bakayım ya. Dur herkesi bitiririm, şöyle yaparım böyle yaparım falan diyen arkadaş da şöyle bir kapışınca benim sıfatül eşkal. Aa bu Özdemir'in kostümü değil mi ya bizim? Bu muymuş ya?
Aa, ne yaptın ya öyle? Ben seni hile falan sanıyordum. Tüh, gördün mü ne oldu? Gene aynı haritaya geldi bize oyun. Allah Allah, enteresan ya. Hemen şöyle komşumuza bakalım. Vay vay vay, turuncu kardeşimle birlikte ne güzel kapışacağız biz öyle. Turuncu kardeşimle birlikte biz ne güzel kapışacağız. Hiç hareketlenmiyor da. Yahu bak sen hareketlenmezsen, öyle kalıp gibi durursan olmaz kardeşim. Azıcık bir böyle demir topla, gold topla, blok al, yanıma gel. Yani bana dal, vur, kılıç salla, bir şeyler yap. Bak daha deminki adam ne güzel atarlıydı, gördün mü? Diyordu işte herkesi bitiririm diyor, hile var falan filan diyordu, işte bir şeyler diyordu. Yapma. Sen öyle şeyler yapma ama dal. Alo. Aa, <laughs> uyandı, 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 uyandı. Uyandı, uyandı. Uyandı lan, uyandı, uyandı oğlum. Ne yaptın ya? Uyandın. Nasıl uyandın hemen sen öyle ya? Sen öyle nasıl uyandın hemen öyle abicim? Ya var ya, aklımızı aldın sen bizim ya. İyi madem öyle kimse gelip almak istemiyor. Çok ısrar ettiniz o zaman ben alırım. Tabi. Çok ısrar edildi. İnanılmaz ısrar edildi. Erşen biz almayacağız, sen al. Yok biz almayacağız, sen iste, sen iste, biz istemiyoruz. Falan tarzında böyle cümleler duyunca ben dedim ki madem kimse almıyor ben alayım. Şimdi o moru kırmaya gidecek değil mi? Ben de buradan bunu kırayım. Sonra uzun zamandır base'de olmadığı için bunun base'inde birazcık malzeme birikmiştir. Bunları da alırım. Aa, bayıldı. Gördünüz mü, bayıldı. Demek ki neymiş? Base'den base'e giderken çok da sağlam oynayamıyorsak base'den base'e gitmemeliymişiz. Onu anlamış olduk şimdi burada. Şair onu söylüyor. Çok da böyle yıkım ekibi gibi base'den base'e gidemiyorsak hiç boşuna gidip de oyunumuzu riske etmeye gerek yok yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Hoppa, merhaba. <laughs> Ne haber? Şimdi beni kırmaya gidecektir muhtemelen ya. Beni kırmaya gidecektir. Ama kırsın yani, sorun değil. Ben de bir voidlasam mı acaba? Aynen bak, voidladın şu anda. Bir aklımdan voidlamayı geçirdiğim anda kırılacağımı biliyordum. Onu ben aklımdan ne zaman geçirirsem geçiririm zaten kırılırım her zaman için. Kırılırım kardeşim, kırılırım. Kırılalım ya. Vallahi bedimiz olduğu zaman ben huzursuz oluyorum. Fazlalık gibi oluyor böyle bir üzerimde bir ağırlık gibi hissediyorum bedi. Bedim olmasın benim. Bedsiz bir şekilde oynamayı tercih ediyorum ben her zaman için. Bedim olmasın. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. 110 blok uzaklıktaymış. Anında şurada. Bizim base'in yan tarafında. İksirimi aldım geliyorum. Ahmet. Ahmet, iksirimi aldım geliyorum Ahmet.
Hobiley! Ahmetciğim ne haber ya? İksirimi aldım diyorum Ahmet. İnanmıyor musun ya? İksir aldım diyorum. İksiri aldım diyorum. İksir, iksir. İksiri aldım diyorum. Hala inanmıyor bana. Aa, ne yazdı? O harfinin yanına bir tane daha harf koydu. Ne demek istedi acaba ya? Neyse. Üçüncü bölüm başlar. Ben de buradan yana doğru gider. Ben kayıtta mıyım ya? Kayıttayım, kayıttayım. Evet kayıttayım. Let's go. Let's go, let's go. Hemen yan tarafa bakayım. Yeşil. Alo. Alo yeşil. Bak yeşil kardeş. Bir önceki partta komşum kımıldamamıştı. Sen kımılda. 12. demiri alır almaz bana doğru koşmanı istiyorum. Bana doğru koşmuyor. Ama bak siz böyle duruyorsunuz. Benim üzüyorsunuz beni ya. Böyle olmaz ya. Durmayın ya. Durma durma. Aa, durmuyor. Tamam durmuyor durmuyor durmuyor. Eğlenece yok, eğlenece yok, eğlenece yok. Tamam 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 tamam. Eğleneceğiz, eğleneceğiz. Ne oluyor ya? Eğleneceğiz, eğleneceğiz. Şuraya doğru geleceğiz, evet. Evet. Aa, ne oldu ya? Sen kendi base'ine indin ama çok canın gitti senin ya. Bed trade mi yapacak? Tamam olur. <laughs> Tamam olur. Bed trade mi? İyi olur. Bana uyar. Bana uyar. Bana her şey uyar ya. Şöyle insem. Şöyle insem. Tamamdır. Selamun aleyküm dayı. Bana bed trade'in kralı uyar, kralı. O ne lan? O nasıl bir lagdır öyle? <laughs> Vurduğum yerin tersine doğru uçtu adam ya. Ne güzel komşu bitirdik. Ya bed trade falan yapıyorlar. Bak anlamıyorum. Bed trade falan ne gerek var ya? Fıstık gibi gel dan dun dan dun dan dun dal. Benim bedim olmadığı zaman mutlu oluyorum. Hala inanmıyorlar bana bak gerçekten. Ben nasıl inandıracağım bunları ya? Bana inanmıyorlar ki. Diyorum ki bedim olmadığı zaman mutluyum diyorum. Yok canım sen de. Birazdan buraya da damlar. Bakın şimdi. Hatta bizim base'in önüne gelmiş. Bısı atmış bile olabilir. Bısı. Aa geliyor. Ne kadar da güzel geliyorsunuz ya. Ne güzel de geldiniz ya vallahi. Yani hep böyle gelir misiniz maskenizle birlikte? Ne kadar güzel. Bak bakayım bed var mı bende? Bende bed yok, bed yok. Bende bed yok. Bed yok bende, bed. Bed yok bende, bed yok, bed yok. Bak hala geliyor. Hala geliyor. Hem de nasıl geliyor biliyor musunuz mu? Bak. Bak anlatayım, iyi dinle bak. Adam bedi yok. Diamond setliyim. Tamam mı? Koruma 2'm var. Keskinliğim var. Ona rağmen geliyor. Cesaretini takdir ediyorum. Ama böyle mantıksız bir oyun tarzı olmaz. Oo, merkeze bak ya. Bize buradan iyi ekmek çıkar ha. Bize buradan iyi ekmek çıkar. Gel bakayım. Gel bakayım. Senin şunu alalım misler gibi. Öteki de boşluğa mı düştü? Hey. Dur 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 dur. Şöyle geldik, böyle geldik. Şunları alabildik mi? Aldık. 7 tane almışız. Misler gibi.
Yükselsem şöyle. Şöyle bir yükselsem. Sen nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun sen oğlum? <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Biz o kadar senin yanına gelmişiz. Sen burayı terk edip gidiyorsun. Terk etme ne olur. Terk etme ne olur. Burayı terk etmemelisin. Terk etmemelisin. Yes. Şunları şöyle alalım. Heh, ne oldu? Bana mı uğraştın? Gel. Gel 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 gel. Oy. Ne güzel oldu ya. Vallahi ne tatlı yaptın öyle. Adam adam. Sara'nın derdi şuradan bir döneyim. Daha fazla koruma, daha fazla keskinlik. Falan öyle şeyler. Hop setimi de oldum. Hop diyor şunda oldum. Hop diyor bunda oldum. Hop şunda oldum. Hop bunda oldum. Hop şunda oldum. <laughs> Hop bunda oldum. Ay aman. <laughs> Lan arkadaş ya. Ya arkadaş ya. Bu nedir ya? Çok komik bir rakibimiz var. Oyundan da çıkmadı vallahi billahi. Oğlum. Bazılarımızın base'i yok. Sen var olan base'ini bırakıp gidiyorsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.